Hı hı. Ya hiç kimse beni yenemez ya. Ben çok güçlüyüm ya. Çok güçlü. Anna güçlü dedim mi? Şurada kinder yumurtalar var. Gideyim de mideme indireyim ya. Ya çok acıktım. Zaten beni kimse yenemez diyecektim de. La paramparça oldum lan. Gel lan buraya. Aa, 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 la, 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 la. Lan bu ne be? Kalkan malkan. Kullanmayız biz. Kullan. Lan oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Selam. Hi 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 hi. Oh, kaçtan. Kaçtan. Ne? Kerem M G F iki bin yüz otuz mu? yüz otuz kişi öldürdüm ben. Daha, daha yeni girdim çatışmaya. Daha bir iki kişi bile öldüremedim ben ya. Ne olacak benim bu noobluğum bilmem ana. Ya pijama ne haber lan? Ne haber lan? Ne haber? Mi, mi, me, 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 me. Neyse. Şu an motoru varmış. Çok da güzel. Şu karaya vurayım. Bakayım zıpla Allah. Lan lan kardeşim de. Neden durayım lan? Öldürürüm lan seni. Lan yapma. Yapma yapma. Lan ölüler konuşmazdı doğru. Ölüler konuşmazdı. Ben neden konuştum öyle olarak? Lan. Lan. Esselam esselam. Kaç ulan. Kas kas. Kas ne demek lan? Kas ne demek? Aha asıl çatışma şimdi başlamadı. Sözümü geri aldım. Tamam. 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 Lan ne yapıyorsunuz lan? Ana beni adı beyazdan. Da baza gadido. Lan yüz tane mermi vurmuşsunuz lan. Rüyama girecek şimdi. Hasta hasta başıma çatışma çıkarttınız. Lan bir dua okusaydım. Selam falan okusaydım. Bir durun. Lan bir durun. Ana kalkan açtım lan. Aklıma neden gelmedi ya? Lan düştü giriyor. Ben kalkanı boş boşuna kullandım. Allah vur lan. Vallahi bak beni bir şey ulan.
Esselam. Yani duam yarım kalmıştı lan. Okuyayım bari. Esselam. Lan ne diyeceğimi unuttum lan. Neyse. Yumurta. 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 Bana para yumurta. Aha. Benim çakmam lan o. Gel lan. Nereye kaç? Hmm. Ma. Ya. Ya Kinder. Lan ben çok güçlüyüm. Lan ne ara yedim? Aha. Bu sefer yiyeceğim he. O kilim yükselecek oğlum. Da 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 da. Kaç lan? Pardon, pardon. Çok pardon, kendimi tutamadım. Pardon, pardon, pardon. Lan ayıp oldu işte lan. Lan kafama ağaçlar vuracağım. Lan ağaçlar, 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 ağaçlar vuracağım. Vaa, çıldırıyorum. Neyse bu kadar çıldırmak yeter. Eh. At, lan. Paraşüt kendi kendine uçuyor. Lan paraşüt kendi kendine uçuyor. Hmm, ne yapayım? Lan. Bu salak deli mi? Deli lan bu. Deli lan bu. Mamana mamana mamana. Ben bunu akşam yemeğini de yerim. Ama güçsüz olurum. Ya hafta hafta şunu başıma da bela çıktı ya. Lan. Çağırdılar abi. Sen askerliği güzel yaparsın. Gel istediğin kıyafeti giy. Gel şu manyakları öldür dedin. Bunlar pıra çıktılar. Lan adama ne oldu? Adam uçtu gitti. Kız. Kız sapık. Sapık dur lan. Yapmasana. Lan yüz tane insan görüyor seni. Bak. Bak bir de bana gösteriyor. Ha geç lan. Sapık var orada. Ya kızım dur. Tamam ben bakamayacağım. Ben bakamam. Eh. Bana bari bir bu ne lan? Şimdi elli beş Robux'umu veremem. Hiç kusura bakma. Eh. Aa, bu. Lan yüz tane mermi yağdırmışsınız buraya. Buraya mı girecek dedim. Girmiyor da. Keşke girseydim. Ya bu yüz tane mermi vuruyor. Bana ne haksızlık. Ya bu senin yere vurmuyor. Bana ne?
Hmm, üf. Benim çok sıkıldı. Başka silahları alacağım ya. Kay mesela. Lan adamlar öldü. Çıkarlar. Aa, bazı yıllar kız ne yapayım değil mi? Allah'tan görünmüyor. Kapatmış elini. Vur vur kadar bir Allah. Bak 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 bak. Lan. Lan. Dağılıyor. Dağılıyor. Piş. Piş. Lan yapma lan. Lan tamam lan. Özür dilerim. Allah sizi bildiği gibi yapsın lan. Kralınıza iyi davranacaksınız. Vurarım sizi. Mezarınız olacak burası. Kendi adamını öldürme. Öldürürüm seni. Tamam da bu kıyafetle bu kıyafetle şey olmaz. Lan ittirmeyin lan beni. Ah. Bak. Lan ne yaptınız lan? İttirin de bir de havuza ittirmeyin ya. Allah'ım ya. O ne lan? Korktum ha. Korktum mu? Ah. Lan. Ha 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 ha. Ne oldu lan? Lan adam iki yüz metreden beni vurdu. Lan Pro Panda. Ya bu kim? Pro Panda adını taktım bunu. Aa, şimdi kralınız oldum işte. Şimdi kralınız oldum. Kafanızı gözünüzü dağıtırım. Allah Allah kral. Sefer getirse. Sen ne güzel krallık yapıyordun ya. Bu ne lan? Krallık yapacağım bana ne bana ne. Kralınıza saygılı davranacaksınız. Ve ayağımın üstünde kafa. Kaç parça bölündüm ben? iki yüz parçaya bölündüm ben az önce. Allah! La bu çocuk.
Ya harbi bir şey demeyeceğim ya. Bu çocuk benim hayatımı kararttı. Ben burnumu çekiyorum ya. Bu arada benim sırtımda neden bu var? Kardan adam. Bir de erimedi mi o? Bir dakika. Kar sudan oluşuyor. Su bundan oluşuyor. Bu sudan oluşur. Lan kafam karma karışık oldu. Ne, ne dediğimi anlayamıyorum da. Lan tat tat tat. Neyse. Beyin bedava. Beyin bedava. La beyin bedava da nereye koyuyorum belli değil la. Lan nereye koydum ben? Lan nereye koydum? Beyin bedava değilmiş aslında. Onu öğrendim. Beyin bedava dedim. Beyin bedava olmuş. Neden? Çünkü anne karnında oluşuyor. Ha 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 ha. La ben kendi kendimden konuşuyorum. La ne oluyor? Lan geldim. Ha bir de burası vardı değil mi? Lan aynı anda öldük lan. İyi. O, o parçalarımız birbirimize karışmış. Uçakta savaş çıktı lan. Savaş iki yüz kişilik olur. Atom bombası olur. Oh, ben öleyim bari. Pis. Esela okununca bir uyandırırsınız. Lan yastık nereye gitti ya? Lan atla atla. Ölüyordum lan. Hah. Açın kapıyı. Aç dedim. Tamam lan. Sanki ben girmeyi bilmiyorum. Harbi bilmiyormuşum lan. Harbi bilmiyormuşum. Aa, pusu kurmak mantıklı mı gaga? Lan ben onu öldürdüm sandım. Nerede lan bu? Abi valla valla benim hayatımı kurtardın ya. Lan benim hayatımı kurtarıyor. Gelip beni vuruyorlar. Ben ağlayacağım. Çekilin. Ben ağlayacağım. Ben ağlayacağım ya. Ne ya ne ya.
Neyse bakayım lan. Lan ittirme lan, yine mi ittirdin? Ah. Allah'tan suya düşmedim ya. Şu ittirdi beni var ya, oh öl. Ben suya giderek bakacağım. Ah, halen daha suya girmedim mi ben? Girmemişim. Hı. Çık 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 çık. Ani ana. Bak kıyafetleri mi? Yine karnın adam ölüyor lan. Ben bu karnın adamı yutarım he. Lan. Herkes çıktı mı lan? Çıkmamış. Neyse. Hmm. Ne yapayım lan ben? Harbi ne yapayım lan? Canım çok sıkılıyor ya. Ne işi? Ay neşe ne ya? Neyse burada birazcık dinleneyim ya.